Sevinç Hanım, teşekkür ediyorum. Ee, Sayın e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanım Sayın Murat Kurum, Sayın Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı ve aynı zamanda Büyükelçi Nikolaus Meyer Landrut, Sayın Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı İsmail Gülle, Sayın TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Simone Kaslowski, Sayın Hakan Güldağ, Dünya Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı, hepinizi şahsında bütün katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Herkese günaydın ve sağlıklı günler diliyorum. Bugünkü zirve yirmi altıncı e, taraflar toplantısı sonrasında bence son derece zamanlı. Bu toplantıyı bugün gerçekleştirmemizi mümkün kılan e, değerli iş ortaklarımız, başta Dünya Gazetesi ve değerli yöneticisi Hakan Güldağ olmak üzere ve elbette ki tüm sponsorlarımız Türkiye İhracatçılar Meclisi ve biraz evvel Sayın Güldağ'ın söylediği gibi e, artık iş dünyasının tüm değerli temsilcilerinin bu konudaki duyarlılığını gösteren, gerçekten bu toplantıyı gerçekleştirmeyi de sağlayan onların inisiyatifleri. Sizleri biraz tarihi gelişme içerisinde bugüne getirmek istiyorum. bin dokuz yüz doksan iki yılına gittiğimizde Çevre Bakanlığı henüz kurulmuş. E, Rio'da e, Kalkınma Zirvesi hazırlıkları sürüyor ve Rio'da imzaya açılacak olan sözleşmelerden bir tanesi de Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi. Bu sözleşme için e, bin dokuz yüz doksan iki yılının Nisan ayında sanıyorum Başbakanlıkta dönemin Çevre Bakanı Doğancan Akyürek Başkanlığı'nda bir toplantı yapıldı. Bu toplantıda orada imzalanacak belgeler, orada yapılacak e, inisiyatifler e, ve toplantılarda yapılacak konuşmalarla ilgili görüşmeler e, sürdürüldü. Toplantının katılımcıları Bakan Başkanlığı'nda ilgili tüm bakanlıkların müsteşarları, Dışişleri Bakanlığı geniş bir katılımla sadece e, yönetim düzeyinde değil aynı zamanda dört farklı büyükelçiyle katıldığı bir toplantı. Toplantının önemi şu, Orada Rio'ya gidildiğinde ki heyete sonradan o dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel de e, katılmıştı. Şimdi e, İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi imzalanacak belgeler arasında görünür iken o günkü toplantı sonrasında İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'ni Türkiye'nin imzalamaması kararı alındı. Bu konu belki de şu anda bizi dinleyenler içerisinde çok büyük çoğunluğunun bilgisi dışında olduğu için ben o anıyı hatırlatmak istiyorum. Hani hep bir örnek verilir iş dünyasında. Fermuarın ya da düğmeyi, gömleğin düğmesini iliklerken ilk düğmeyi yanlış iliğe bir kere iliklediğiniz zaman sonra düzeltmeniz çok zor olur diye. İşte iklim değişikliği çerçeve sözleşmesi bunun çok güzel bir uluslararası ilişkilerde bize örneği olmuştur. Neden? Çünkü iklim değişikliği çerçeve sözleşmesinin ekleri içinde yer alma biçimimiz Türkiye'yi maalesef dön- o dönemde e, sanki iklim değişikliğine sebep olan, tarihi sorumluluğu olan ülkeler arasında yer almakla aynı zamanda e, iklim değişikliği ile ilgili oluşturulacak fondan istifade imkanı olmayıp aksine bu fona katkı sağlayacak ülkeler içerisinde yer al- alıyor olmasıydı. Size hararetli geçen toplantının en hassas cümlesini söyleyeyim. O gün dendi ki eğer bu sözleşmeyi imzalarsak, iklim değişikliği sözleşmesini imzalarsak bu bizim için ekonomik anlamda bir sevrdir. Altını çizerek söylüyorum. Ekonomik anlamda iklim değişikliği çerçeve sözleşmesini Rio'da imzalıyor olmamız bizim için bir ekonomik sevrdir. Neden? Çünkü sözleşme iki bin yılına gelindiğinde Türkiye'nin bin dokuz yüz doksan yılı emisyon seviyesine düşmesini öngörüyordu ki geçmiş olan iki yıl içerisinde artan emisyonlarımızı bırakın arttırmayı, e, durdurmak, onları da geriye doğru çekmemiz gerekiyordu ki bu da hemen hemen Türkiye'de hiçbir yatırımın yapılmaması. Hatta sembolik bir örnekle size şöyle anlatmış olayım. Dendi ki biz karayoluna bir tane yeni araç koyabilmek için eski bir aracı mutlaka şeyden, filodan çıkarmamız gerekir. Dolayısıyla bu bize Sevr gibidir. Bunu imzalamamalıyız dendi ve bu nedenle biz o sözleşmeyi imzalamadık. Ve ondan sonra yıllarca iklim değişikliği sözleşmesi hep bizim uluslararası platformlarda bir şekilde yanlış girdiğimiz listeden doğru listeye geçme mücadelesi içerisinde geçti. Ve biraz evvel Hakan Güldağ dostumun söylediği gibi e, özel sektörün yahut üretimci, üreticinin veya ihracatçının gündemine hiç gelemedi. Hatta Türkiye'nin gündeminde de sadece uluslararası ilişkiler babında geldi. Aradan yıllar geçti.
Nihayet e, ülkemiz e, Kyoto Protokolü ile ilgili Kyoto imzalandıktan yıllar sonra taraf olabildi. Ama sonuçta bir sorumluluk altına girmedi. Bu sorumluluk meselesi deyince sizi tarihte bir başka güne daha taşımak isterim. bin dokuz yüz yetmiş iki Birleşmiş Milletler'in e, İnsan ve Çevre Konferansı'nın yapıldığı Stockholm'daki çok önemli bir e, toplantının yılıdır. E, bu beş Haziran Çevre Günü kutlamasının da miladı o tarihtir zaten. Orada Indira Gandhi'nin tarihi bir konuşması vardır. Der ki Indira Gandhi, benim vatandaşlarımın açlıktan öldüğünü görürken ve fukaralık dünyanın en büyük çevre problemiyken siz bize bu fukaralığı yenmeden çevreyi gündemimizin bir numaralı maddesi haline getiremezsiniz. Bunu niye söyledim? bin dokuz yüz doksan iki yılında biz iklim değişikliği çerçeve sözleşmesine imza atmama kararı verdiğimizde aynen Indira Gandhi'nin Hindistan için söylediği fukaralıktan kurtuluncaya kadar çevreyle ilgili bize baskı yapmayınız sözüne benzeri biz de dedik ki Türkiye kalkınmakta olan bir ülkedir. Dünyada e, iklim değişikliğine katkısı pek çok ülkeyle mukayese edilemeyecek düzeydedir. Ortalamaların çok altındadır. O zaman Türkiye'nin fert başına emisyon miktarı iki buçuk tondu yıllık. Şu anda bildiğiniz gibi bu e, altı tona yaklaştı. altı ton civarında dünya ortalamasının da biraz üstüne çıktığımız için artık Türkiye'nin ciddi miktarda sorumluluk e, döneminin başladığını en azından etik anlamda e, ben e, paylaşmak isterim. E, bu dönemde e, geçtiğimiz dönem içerisinde uzun yıllar biz iklim değişikliği diyerek esasında vatandaşlar nezdinde sadece Türkiye'de değil bütün dünyada yanlış bir algı uyandırdık. Değişiklik dediğiniz zaman başta Türk insanı ama bütün dünya insanları hep değişikliğin daha güzel bir şeyler getirme ümidi içindedir. İşte iklim değişikliği sözü ister istemez böyle bir gizli iyimserlik de yaratmış olabilir. Yıllarca ben toplantılarda hep şunu söyledim. Dedim ki iklim değişikliği sözü yanlış bir söz. Biz iklim felaketini yaşıyoruz. İklim krizi yaşıyoruz. Bizim sadece sıcaklığımızın biraz daha artmış olması e, gibi bir problemimiz yok. Yani geçmişte diyelim ki don nedeniyle belli bitkileri yetiştiremeyen bazı rakımdaki e, çiftçilerimizin biraz daha hava ısındı, ısınırsa belki de daha değerli meyveler yetiştirebileceği ümidiyle yaşayabileceği bir iklim değişikliğinden bahsetmiyoruz. Biz bugün Antalya'nın yüksek rakımında eskiden mandalina yetişmezken, limon yetişmezken onları limon yetiştirebileceğinizi düşünerek kendimize bir şey bulamayız. Sebebi Her gün haberler geliyor, seralar uçuyor, seller oluyor, yıldırımlar düşüyor. Bir ayda yağan yağmur bir gecede yağıyor. İşte iklim değişikliği dediğimiz esasında iklim anomalilerinin, iklim aşırılıklarının bu şekilde artmış olması. Dolayısıyla artık doğru ismi koyduk. Bunun adı iklim krizi ama aynı zamanda dünyanın sürdürülebilirlik krizi. Biz insanoğlu olarak geçmişten geleceğe eğer bir canlı türü olarak diğer canlı türleri içerisindeki o zincir içerisindeki, o ekosistem içerisindeki varlığımızı bir şekilde doğru sorgulamadan bu zinciri bozacak, ekolojik zinciri mahvedecek ve sadece kendi nesli değil, aynı zamanda pek çok canlı türünün, aynı zamanda pek çok yaşam alanının habitatını, habitatın tehlikeye düşmesini sağlayacak olan, buna neden olacak olan iklim anomalilerinin, iklim krizinin bir numaralı müsebbibi insanoğlu. Artık bunda tereddüt yok. Bilim, ilim, bütün araştırmalar, istatistikler bunu gösteriyor ki insanoğlu davranışlarını, üretim kalıplarını, tüketim kalıplarını değiştirmediği müddetçe iklim krizi giderek en önce insanoğlunu vuracak, insanoğluna büyük sorunlar yaratacak. Dolayısıyla bugünkü toplantıyı çok önemli bir dönemin başlangıcı olarak görmek istiyorum. Bakanlığımızın adına bir çevre şehircilik sonrasında iklim değişikliği ilavesinin sadece bir protokol, bir başlık olmayacağından eminim. Bakanlığımızın başkanlığında ve onun önderliğinde Türkiye'nin her yerinde, her sektörde, her alanda iklim değişikliğiyle uyumla ilgili olarak bir, ikincisi iklim değişikliğine olan bizim katkılarımızı hangi düzeyde kontrol edebileceğimizle ilgili çalışmaları el birliğiyle yapmamız lazım. Yeşil Mutabakat bize ne söylüyor? Giderek iklim değişikliğine bağlı olarak önlem almayan ülkelerin, önlem almayan sanayicilerin, önlem almayan ihracatçıların mallarına tarife dışı engeller çatır çatır gelecek. Dolayısıyla bizim hele de şu dönemde müthiş bir ihracat hamlesi beklediğimiz, ümit ettiğimiz ve geleceğimizi bunun üzerine dayandırdığımız bir dönemde bu tip engellerle karşılaşmamak için hızla tedbir alıp el birliğiyle hem ülke ekonomisini hem dünyanın sağlığını daha iyi hale getirmemiz lazım. Bu duygu ve düşüncelerle bugünkü toplantıya katkısı olan tüm partnerlerimize, sponsorlarımıza ama aynı zamanda bizleri dinleyen başta tüm yatırımcı, sanayici, ihracatçı ve iş adamlarına ve medya mensuplarına teşekkürlerimi ve şükranlarımı arz ediyorum.